Evet arkadaşlar.
Bir dakika şunları al.
Opel Meriva. Ee, aracınız varsa koltuklar tam yatıyor mu yatmıyor mu? İçine kaç santim insan sığabilir? Şöyle görüyorsunuz. Arkadaşlar Opel Meriva'nın koltukları şöyle bir yatıralım, açalım. Şöyle açılıyor şöyle. Koltuk ileri geri gidiyor. Şöyle geri gidiyor. İleri gidiyor, sürgülü. İleride. Yatıyor. Şunu açalım. Şöyle yatıyor. Şurada kol var. Öyle mi?
Kalkıp yatıyor.
Bak şurada sürgülü kolu var. Şunu açtığımızda tam yatıyor.
Şey çarpıyor. Koltuğa çarpıyor oradaki. Buraya çarpıyor.
Şöyle tam yatıyor. İçine bir doksan insan yerleşebiliyor. Yerleşeyim mi? Şurası ön tarafa çarpıyor biraz.
Ölç metreyi.
Orada tam oturmadı.
Hemen hemen bir doksan arkadaşlar.
Metreyi ölçtün mü?
Tam şöyle görüyorsunuz. bir doksan. Şimdi benim burada koltuk kılıfı olduğu için gözükmüyor. Koltuk kılıfını şöyle aç, açarsan gözüküyor. Koltuk kılıfının altında şurada bir mekanizma var. Mekanizmayla kol şu tam böyle yatıyor. Bakın şu an havada. Görüyorsunuz havada. Şurada mekanizma var. Şurada bas kaldırdığımızda koltuk tam yatıyor. İçinde bir adam. Şöyle bir doksan, doksan beş boyundayım. Arkadaşlar otele motele gerek yok. Tam içine yatabiliyor bir insan. Kapıları kapat.
İki kişi çok rahat yatar.
İki kişi yatar. Problem biter arkadaşlar. Alın bir tane Opel Meriva, bakın işinize. Şöyle oturma olarak da tamam kafaya çarpmıyor. Oturulabilir. Altta. Tüpünüzü koyun alta. Çıkarsın. Bakın bunu hemen böyle. Yemeğini pişir. Tüpü de altında. Yatak da içinde. İki kişi otele gerek yok.